Konuğumuz Enterprise Türkiye C E O'su Özarslan Tangün olacak. Kendisiyle mobilite deyince ne anlamalıyız, bu işin geleceği nerede, hangi kırılımlar bizi bekliyor gibi sorulara birlikte yanıt arayacağız. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk Mert Bey.
Şimdi konuyu biraz genişletelim istiyorum. Büyük resmi önce bir gösterelim bizi dinleyenlere. Ondan sonra derinlemesine inip parçaları tek tek yerine koyarız. Direkt mobiliteyle başlayalım istiyorum. Çünkü bu artık araç kiralama konusundan çıkmış durumda, filo yönetiminden çıkmış durumda. Birçok farklı konuyu içine alan bir çözüm haline geldi. Mobilite olarak tanımlıyoruz bunu. Bunun tanımıyla başlayalım istiyorum. Arkasından da yavaş yavaş açarız konuyu. Buyurun.
Tabii memnuniyetle. Mobilite ekosistemi dediğimizde aslında çok geniş bir ekosistemden bahsediyoruz. Sadece otomobil üreticileri, kiralama firmaları, otomobille ilgili sektörler değil, aynı zamanda sigorta sektörü, finansal sektörler, ödeme sistemleri, şehir planlama ve toplu taşıma, bütün bunları da içine alan aslında ve birçok paydaşın da parçası olduğu bir ekosistemden bahsediyoruz. Bugün telekomünikasyondaki değişiklikler de mobilite çözümlerini çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Birçok konuda altyapı, altyapıdaki değişimler, ihtiyaçlar vesaire mobiliteyi gerçekten çok önemli bir şekilde etkiliyor. Bugün baktığımızda birçok araştırma var. Yaklaşık on trilyon dolarlık bir etkisi var mobilite ekosisteminin. Gerçekten büyük bir ekosistem. Geçtiğimiz döneme baktığınızda, yani önümüzdeki beş on yılda belki geçtiğimiz elli yılda olmayan bir değişim olacak. Şu anda devrim niteliğinde değişimlerin tam ortasındayız. Ama sizin de dediğiniz gibi hem otomobildeki değişimler hem de çözümlerdeki değişimler mobiliteyi ciddi bir şekilde etkiliyor. Ve önümüzdeki dönemde de dediğimiz gibi bu değişimlerin hayatımızı daha da fazla etkilediğini göreceğiz.
Evet, şimdi bütüncül bir yaklaşım söz konusu. Artık tek tek parça çözümler değil de hepsinin tek, tek çatı altında farklı unsurların bir araya getirilerek birlikte ele alındığını görüyoruz. Şimdi artık şirketlerin böyle bir filomuz var demekten çıkıp artık bizim verimli çalışan bir mobilite çözümümüz var deme noktasına getirmek gerekiyor. Sizce bu hangi koşullarda mümkün olabilir?
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok önemli bir konu aslında. Şimdi bugün baktığımızda şöyle gelişimler var. Mobilite çözümlerine baktığımızda mikro mobiliteden, yani scooterlar, bisikletler, motosikletlerden, günlük kiralama, uzun dönem kiralama, paylaşımlı kiralamalardan toplu taşımaya kadar uzanan aslında bir platform çözümü olması gerekiyor. Birçok gelişen ülkede de buna benzer çözümler uygulanmaya artık başladı. Şirketler tarafına bakarsak tabii ki gerçekten özellikle ülkemizde de maliyetlerin çok ciddi bir şekilde artmasıyla eskiden alıştığımız sadece uzun dönem kiralama filolarıyla bazı çözümleri maliyeti doğru kurgulayarak yapmak artık zor. O yüzden de Daha mobilite çözümü mantığıyla, yani havuz araçlar, havuz araçların doğru yönetilmesi, yazılımla bazı şeylerin yapılması, paylaşımlı çözümler, kısa dönem araç kiralamayla beraber operasyonel kiralamanın da birleştiği ve bir platform çözümü olarak yaklaşım daha doğru. Bu tabii ülkeden ülkeye şu anda belli safhalarda, yani kimi yerde faz birde, kimi yerde faz ikide. Türkiye'de de bu anlamda gelişmeler var, ihtiyaçlara yaklaşımlar var. Önümüzdeki dönemde de daha da artmasını bekliyoruz.
Şimdi evet, muhakkak bir ivme kazandı. Siz de zaten yakın zamanda bir etkinlikte e, tanışmıştık sizinle. Evet. Mobilitenin geleceğini konuşuyorduk. E, artık bu tarafa doğru kaymaya başladı. Artık bu önce kavramsal olarak konuşuluyor her konu. Arkasından bunun nasıl uyarlayabiliriz? Bununla ilgili seçenekler üretmeye başlıyor şirketler. Kendileri için en ekonomik olan hangisi olur, en hızlı çözüm hangisi olur gibi. Eminim Türkiye özelinde de kullanılabilecek özel yöntemler geliştiriliyordur globalden yerele taşınan. Burada bunun büyük bir etkisi olduğunu görüyorum. Mesela filo kiralama, filo yönetimi tarafında da büyük bir işlem hacmine sahip. Hem reel sektör üzerinde etkisi olsun, hem gelir vergisine olan katkısı olsun, hem de istihdam yaratma potansiyeli olsun. Birçok değer katıyor bu sektör. Şimdi siz bunlar içerisinde hangisinin daha çok öne çıktığını görüyorsunuz? En büyük değeri nerede yaratıyor sizce bu sektör?
Kiralama sektörü dediğimizde, araç kiralama dediğimizde ana hatlarıyla ikiye bölebiliriz. Bir tanesi operasyonel kiralama dediğimiz on iki, yirmi dört, otuz altı aylık kiralama. Burada aslında ana hizmet bir finansman hizmeti oluyor. Yani satın almanın yerine finanse ediliyor. Artı bir satış sonrası hizmet söz konusu. Diğeri de günlük kiralama dediğimiz daha kısa dönem kiralama. Burada da aslında seyahati tamamlayıcı bir hizmet. Bununla beraber, yani Covid'le de bunu yaşadık. İkame edici bir özelliği de var. Yani bugün biz Enterprise Türkiye olarak ağırlıklı günlük kiralama tarafında varız. İşimizin yüzde doksanı günlük kiralamadan geliyor. Misafirlerimizin hem şehir içi ihtiyaçlarını, ulaşım ihtiyaçlarını hem de şehirler arası ulaşım ihtiyaçlarını bizden karşıladığını görüyoruz. Sektöre baktığımızda yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış bin araç uzun dönem kiralamada var ve yaklaşık yüz bin araç da kısa dönem kiralamada var. Yani o anlamda yani üç yüz elli bin aracın olduğu bir kiralama, otomobil kiralama sektöründen bahsedebiliriz. Tabii ki hafif ticari de var bunların arasında daha düşük rakamlarla. Ama Türkiye'nin bütününe baktığımızda on altı milyon otomobil, beş milyon hafif ticari, yaklaşık yirmi bir milyon araç var. Ve dünya geneline baktığımızda kiralamanın filo büyüklüğünün toplam araç parkının daha büyük bir yüzdesine tekabül ettiğini görüyoruz. O anlamda Türkiye'de aslında gidecek çok yol var. Ve burada da kritik konu şu, tabii kiralama şirketleri hem uzun dönemde hem kısa dönemde ölçekli iş yapıyor. Yani satın alırken sizin bir birey olarak alamayacağınız indirimleri alıyor. Daha sonra otomobilin bakımı, onarımı, bir kaza olduğunda oluşan maliyetleri ölçekli ve daha profesyonel yönettiği için daha düşük maliyetlerle yönetiliyor. Özellikle uzun dönem tarafına baktığımızda küçük şirketler olsun, orta ölçekli, büyük şirketler olsun kendi işlerine yatırım yapabilecekleri kaynağı aslında araç almada kullanmıyor oluyorlar. Yani bu anlamda tabii yani rakamsal olarak baktığınızda yaklaşık sadece uzun dönemden elli milyara yakın bir vergi ödemesi söz konusu. Yaklaşık yetmiş bin araç satın alıyor uzun dönem. Neredeyse benzer bir rakamı kısa dönem şirketleri satın alıyor. Yani yüz elli bine yakın bir araç satın alınıyor. Aynı şekilde vergisel anlamda da istihdam anlamında da önemli. Ama Türkiye'de tabii otomotiv sektörü önemli bir sektör. Önemli üreticiyiz özellikle hafif ticari tarafında. Bu sektörü beslemesi anlamında da önemli bir rol oynuyor.
Şimdi iki tarafı var bu işin. Bir e, müşteri tarafı var, bu hizmeti alan, kullanan taraf var. Bir de bunu üreten taraf var. Nasıl diğer taraf kendi çıkarları doğrultusunda bu yatırımı yapıyorsa sizin de hayatta kalmanız için doğru yatırımlar yapmanız gerekiyor. Ekonomiyi de, finansı da doğru yönetmek gerekiyor. İşin biraz da bu tarafını konuşalım istiyorum. Siz, sizi ilgilendiren kısmını. Çünkü yüksek enflasyon olsun, döviz kurlarının oynaklığı olsun, faiz artışları olsun, bu tür makroekonomik etkiler herkesin şeyini bozabiliyor, planlarını bozabiliyor. Özellikle bu uzun dönem kiralamalar için konuşursak, siz burada kendinizi koruyabilmek için ne gibi finansal yöntemler kullanıyorsunuz? Nasıl modeller geliştirdiniz?
Ya çok doğru söylüyorsunuz. Tabii Türkiye'de hızlı değişen bir ortam var. Yani ekonomik olarak da aslında son dört seneye beş seneye baktığınızda Covid ve Covid sonrası bir dönem oluştu. Ondan sonra da iki bin yirmi üçün ortasından sonra bugüne kadar daha farklı bir dönem oluştu. Tabii biz kiralama şirketleri olarak hem uzun dönem hem kısa dönemde bizim için en önemli konular araç, araçların maliyetleri, finansman maliyetleri ve daha sonrasında da bu araçların ikinci el değerleri. Yani bir aracı alıyorsunuz, sonra satıyorsunuz. Burada tabii aldığınız indirimler, aracın ikinci el değerindeki değişimler vesaire. Buralarda çok önemli hareketler oluyor. Son beş yılı ikiye böldüğümüzde aslında Covid sonrasında ortaya çıkan araç tedariğinde genel olarak tedarik zincirindeki bozulmalarla beraber araç arzında ciddi bir azalma oldu. Bununla beraber araç fiyatları normalin üzerine çıktı. İkinci el fiyatları da normalin üzerine çıktı. O döneme baktığınızda, o iki üç senelik döneme baktığınızda araç sahibi olmak aslında bir değer yarattı. Çünkü varlığın kendisi, asetin kendisi değerlendi. Ama genel resme baktığınızda aslında Otomobil, araç değer kaybeden bir yatırım diye düşünmemek lazım. Değer kaybeden bir varlık. Çünkü kullanıyorsunuz ve amorte oluyor. Zaten yurt dışında da bu böyle. Ve o, o iki bin yirmi üçün ortasından bugüne baktığınızda aslında araç sahipliğinin artı bir değer yaratmadığını düşün, görüyorsunuz. Sektör anlamında, kiralama sektörü olarak baktığımızda tabii bizim için bu maliyetler çok önemli. Araçların fiyatlarında çok ciddi artışlar oldu. Finansman maliyetinde çok ciddi artışlar oldu. Bunların hepsini de müşterilere yansıtmak maalesef mümkün olmuyor. Ama biz verimlilik artışıyla, ölçek ekonomisiyle bunları minimuma indirmeye çalışıyoruz. Bugün de baktığınızda arabayı kiralamak, yani önümüzdeki bir yıllık, iki yıllık döneme baktığınızda kesinlikle arabayı kiralamak satın almaktan çok daha avantajlı kullanıcı açısından. Büyük resimde, büyük trende baktığınızda da şöyle bir trend var. Özellikle gelişmiş ülkelerde bunu net görüyoruz. Kişi başı araç sahipliği gelişmiş ülkelerde ya durdu, plato yaptı ya da aşağı doğru geliyor. İngiltere'de yüzde iki üç aşağıya geliyor. Yani bin kişinin sahip olduğu araca bakıyoruz. Buradaki rakamlar aşağı doğru geliyor. Tabii Türkiye'de şu anda rakamlar daha düşük. iki yüz civarında, yüz seksen iki yüz civarında bin kişiye düşen. Yani bu Avrupa'da sekiz yüzler seviyesinde, işte Amerika'da daha yüksek vesaire. Böyle baktığınızda ama şunu görüyorsunuz. Ana trend sahipliğin azalması yönünde. Kullanım ekonomisi, paylaşım ekonomisi, kiralama ekonomisini destekleyen bir ana trend var. Bu hem maliyetlerin ve kapitalin doğru yönlendirilmesi hem de yeni jenerasyon, Gen Z'den bahsediyoruz. Gen Z iş hayatına girdi, karar verici oluyor, harcama yapıyor. Onlar sahipliğe aynı şekilde bakmıyorlar. Bir eskisi gibi bir prestij olarak görmüyorlar aracı. Yani bir mobilite çözümü için kullanılması gereken bir araç olarak görüyorlar. Bu çok önemli orta ve uzun vadeli bir trend. Bu tabii yani globalde bunun etkilerini çok net görüyoruz. Zaten gelişmiş ülkelerde de bugün dünyada yaklaşık seksen beş doksan milyon araba üretiliyor. Bu rakamların iki bin otuz otuz beşten sonra aşağıya doğru geleceği tahmin ediliyor. Çünkü Amerika, Avrupa ve Asya'nın bazı ülkelerinde yeni araç satışının azalacağı öngörülüyor. Tabii burada teknoloji ve otomobil dünyasının değişimi de çok önemli. Belki daha sonra bu sorulara da geleceğiz ama çok kısa burada şunu söyleyeyim. Otomobilin kendisi de değişiyor. Yani şanzıman, motor odaklı bir üründen teknoloji, yazılım ve pil odaklı bir ürüne dönüştü. Otomobil akıllı cihaza dönüştü. Bugün bağlantılı hale geldi. Bir süre sonra otonom sürüş dünyamıza girecek.
Bunlarla beraber aslında teknik olarak verimsiz olan bir yatırımı, bir harcamayı kullanıma çevirebiliyorsunuz. Ne demek istiyoruz verimsiz olan? Bu McKinsey'nin istatistiği, başka benzer şeyler de var. Ortalama sahip olduğunuz bir araç, bir bireyin sahip olduğu bir aracın zamanının yüzde doksanı park edilmiş olarak geçiyor. Çünkü işe gidiyorsunuz, eve gidiyorsunuz, hafta sonu bir yere gidiyorsunuz ama yüzde on zamanını kullanabiliyorsunuz. Bu aslında çok verimsiz. Bunu üretilirken ortaya çıkan kaynak kullanımı vesaire, işte trafik sıkışıklığı, hava kirliliği, şehirlerdeki konumumuz belli. Yani İstanbul'daki yolu iki katına çıkaramayız. Bütün bunlar nüfus büyüdükçe aslında ister istemez paylaşım ekonomisi, kiralama ekonomisi, erişim ve kullanıma yönelmeyi de arttırıyor. Yine istatistiki olarak, yani bu bir sürü araştırmalar var. Bir buçuk milyar adet arabalar var. Çok büyük bir bölümü bireysel kullanımda ve o kullanıcılara, tüketicilere size doğru bir mobilite çözümü verildiğinde bırakır mısınız sahipliği dendiğinde yüzde elli altısı bırakırım diyor. Bunlar çok önemli trendler. Önümüzdeki dönemde de bunların etkilerini göreceğiz.
Orası muhakkak, çünkü şeyi görüyorum, özellikle gençlerden bahsettiniz, onların artık böyle endişeleri olmadığından bahsettiniz. Evet. Sahiplenmek gibi, onu korumak gibi. Statükocu değiller, daha esnekler, o kaynaklarını daha farklı alanlarda kullanmak istiyorlar. Zamanları, enerjileri, paraları, bunları farklı alanlara yatırıyorlar.
Doğru.
Yaşam tarzı onlar için çok daha ön plana çıkmış durumda. Ama bunda bizim de büyük etkimiz olduğunu düşünüyorum. Olumlu yönde. Çünkü bizim büyüme şeklimiz, bizim jenerasyon, bizden öncekileri varsa hesaba katarak söylüyorum bunu. Çok böyle güvenle büyüyen bir nesil değiliz. Kendimizi rahat, güvende, konforlu pek hissetmedik. O da hep sahipliği beraberinde getiren bir şey. Hani böyle koşullar zorlaştığı anda, çember daraldığı anda siz elinizdekine tutunursunuz ya böyle. O yüzden bizim ve bizden önceki nesillerin hep böyle bir sahiplik duygusu var. Ama bizden sonrakiler biraz daha rahat görünüyorlar bu konuda. Onda bizim de büyük katkımız var diye düşünüyorum. Çocuklarımızı yetiştirme şeklimizin farklı olmasından kaynaklı. Ee, şimdi siz e, globalden örnekler verdiniz. Bunu biraz da bizdeki markalaşma sürecine getirelim istiyorum. Şimdi siz global bir markayı temsilen buradasınız.
Evet.
Evet, sektör adına konuşuyoruz ama global bir marka var. Onun yaptığı işlerden bahsediyoruz, onun vizyonundan bahsediyoruz. Ama onun yerinde bir Türk markası da olabilirdi. Sizce bizden hangi koşullarda böyle bir global marka çıkar? Bunun önünde ne gibi engeller görüyorsunuz? Bu konudaki projeksiyonunuzu merak ediyorum.
Ya belli konularda tabii çok ileride. Mesela Amerika, Enterprise Amerikan menşeli bir marka. Şu anda iki nokta dört milyon adet aracı var. Bir sonraki rakibinin yedi yüz elli bin, sonra beş yüz elli bin. Tam bir dünya devi. Tabii altmış sekiz yıllık bir marka. Şimdi biz de yani aslında otomotiv dünyasını düşünürsek TOGG Bu anlamda ülkemizden çıkan bence başarılı bir marka oldu. Sıfırdan bir şeyi yaratmak, bu kadar hızlı yaratmak, elektrikli ve S U V olarak çıktı. Bence bunların hepsi doğru kararlardı ve önümüzdeki dönemde de büyümeye devam etmesini bekliyoruz. Tabii rekabet ölçekle geliyor. Yani bu bütün sektörlerde böyle. O ölçeği yakalayabilmek için doğru bir ekosistemin olması lazım. Yani ülkemizde bununla ilgili gayretler oluyor açıkça söyleyeyim birçok konuda. Ve hani savunma sanayi başarılı bir örneği bunun. Ama otomobile baktığınızda, özellikle mobilite çözümlerine baktığınızda çok büyük ölçekli oyuncular var. Bunlarla rekabet edebilmek kolay değil. Nasıl olur bu? Gerçekten teknolojik yatırımlar, değişimler buraları doğru takip ederek olur. Ama açıkça söyleyeyim kolay değil. Çünkü bizde özellikle hizmet sektöründe ölçeği yakalamak kolay olmuyor. Öbür tarafta yani siz milyonlarca aracı olan doksan beş ülkede operasyonu var Enterprise'ın. Yaklaşık yüz bin çalışanı var. otuz sekiz milyar dolar cirosu var. Şimdi biz de o yüzden şöyle yapıyoruz. İşte oradaki know-how'u aldık, Türkiye'ye <laughs> uyguladık. Türkiye'de bir başarı hikayesi yazmaya çalıştık. Ama marka üretmek, marka yaratmak gerçekten ülkemizin ihtiyacı olan bir aksiyon. Bunu da yani TOGG'un iyi başardığını düşünüyorum. İnşallah daha da başarılı olurlar. Biz de tabii bu anlamda böyle başarılı hikayeler çıksın isteriz.
İstiyoruz, evet, hepimizin umudu o yönde. Şimdi bu işin biraz da müşteri tarafını konuşalım istiyorum. Özellikle yaptıkları seçimlerde oyuncu bir tek siz değilsiniz, onlarca şirket var ve her geçen günde birileri ekleniyor bunun içerisine. Şimdi burada işte temayı biliyorsunuz, beyin, nasıl düşünüyoruz, nasıl karar alıyoruz, bu süreçler nasıl etkileniyor, markalar bizi satın alma yönünde nasıl tetikleyebiliyor, hatta bazen manipüle edebiliyor gibi konuları da konuşuyoruz. Davranışsal ekonominin ana konularından bir tanesi. İnsanlar genelde rasyonel kararlar verdiklerini söylüyorlar ama biliyorsunuz bunlar ağırlıklı olarak dürtülerle ve duygularla aslında tetiklenen kararlar. Daha sonrasında gerekçelendiriyoruz. Bir karar veriyoruz, yaptım çünkü deyip arkasından gerekçelendirmeye başlıyoruz. Bunlar genelde değer yargılarımız olsun, inanç sistemimiz olsun, o konuyla ilgili tanımlarımız olsun, bunlar belirleyici oluyor. Siz de burada sahadaki gözlemlerinize dayanarak insanların en temelde yaptığı, böyle marka seçimlerinde yaptıkları davranışsal ön yargıları neler olduğunu görüyorsunuz?
Ya çok güzel bir soru, çok da güzel ifade ettiniz. Kiralama sektöründe şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi maalesef şu anda sektörün bir yasası yok. Biz de, ben TOKDER'de de başkan yardımcısıyım. Tüm Oto Kiralama Derneği ve Mobilite Derneği. Bu yasanın geçmesi için gayrette bulunuyoruz. İnşallah yakın bir zamanda bununla ilgili pozitif gelişmeler olacak. Öyle olunca Oyuncuların sektöre girmesi, yani Alanya'ya gidiyorsunuz, yüz tane oto kiralama şirketi var. Bazıları market aslında, işte yazında araba da kiralıyor. Bu ciddi problemler yaratıyor. Şimdi tabii tüketicilerin yaklaşımında fiyat önemli bir faktör. Her yerde olduğu gibi. Ama özellikle aldığı hizmet, burada bir güvenlik de söz konusu. Çünkü bir araç kullanıyorsunuz. Bu aracın sağlıklı, doğru bakımının yapılmış olması, söylenildiği gibi bir araç olması önemli. Bu anlamda biz şunu görüyoruz. Yani son üç beş yıldaki trend aslında tüketiciler sadece fiyata bakmıyor. Hizmet kalitesi, bugün internetten, mobilden birçok şeyleri de inceleyebiliyorsunuz. Yani gidip bu şirketle ilgili nasıl yorumlar yapılmış, ne olmuş, bunları inceleyebiliyorsunuz ve biraz daha bütünsel bakıyor. Çünkü ya ortalama bizim bir aracımız bir buçuk milyon lira. Maalesef hala sektörde size boş senet imzalatan şirketler var. Biz işte yasa çerçeveyi oturtursak burayı daha düzgün ve kontrol edilebilir bir hale gelebileceğini düşünüyoruz. Siz bir buçuk milyon liralık bir arabayı aldığınızda, yani bu arabayı işte bin beş yüz liraya mı iki bin liraya mı alacağınız tabii ki önemli. Ama esas Allah korusun bir kaza yaptığınızda veya bir problem yaşadığınızda o kiralama yaptığınız şirket nasıl bir çözüm verecek? Bu anlamda da gerçekten bunları hesaba katarak kiralama yapmak gerekiyor. Biz son dört beş senede tüketicilerin, misafirlerimizin bunları daha iyi analiz ettiğini görüyoruz. Yani sadece markaya bakmıyor ama sadece fiyata da bakmıyor. O markanın müşteri memnuniyeti geçmişine, dediğim gibi bunlara erişebilmek artık çok daha kolay, e, ulaşıyor. Zaten bizim gibi firmaların da en büyük artısı işte ağızdan ağza, yani mutlu müşteriyle oluyor. Müşteri memnuniyeti olduğunda kendisi tekrar kullanıyor, başkalarına da söylüyor. O sizin yapacağınız her türlü reklamdan çok çok daha değerli. Rasyonel bir yaklaşım var ama maalesef sektörün de bir boşluğu, eksikliği, özellikle kısa dönem kiralamada sezonsal olarak ortaya çıkan bazı oyuncular var ve bunlar aslında potansiyel sıkıntı yaratabilecek ürünler sunuyorlar. Ee, biz bunun örneklerini de maalesef yaşıyoruz. Yani günlüğü bir euroya araba veriyorum diyor. Ama diyor iki bin euro depozit vermen lazım diyor. Mesela yurt dışından böyle gelen çok ciddi sayıda misafire maalesef böyle bir tecrübe yaşandı. Sonra o depozitleri geri alamıyorlar. Şimdi bütün bunlar için tabii bir yasanın olması, bir çerçevenin olması önemli. İnşallah yakın zamanda o da çıkacak. Ama sorduğunuz sorunun cevabı olarak rasyonel yaklaşımda biraz gayret ederek, uğraşarak, bakarak çözüm arayan müşterilerimizin sayısının çok daha arttığını görüyoruz.
Umarım daha da artar. Şimdi son iki dakikamız, ben son soru hakkımı da şundan yana kullanmak istiyorum. Aralarda siz de ipuçlarını vermiştiniz. Şimdi otonom araçlardan bahsettik, yapay zekadan bahsettik, e, filo optimizasyonundan bahsettik.
Evet.
Şimdi e, kiralama sektörünü nasıl bir dönüşüm bekliyor? E, bu e, sektör özelinde sadece sizin yaptığınız girişimlerde değil, sektör özelinde nasıl bir hazırlık yapılmalı bu geleceğe? E, birkaç cümleyle alabilirsem memnun olurum.
Tabii otomobilin kendisi değişiyor. Elektrikli, bağlantılı, yazılım odaklı, yazılımla tanımlanan bir, bir ürün haline geldi. Bu birçok çözümü de mümkün kılıyor. Ama bununla beraber önümüzdeki dönemdeki en büyük değişim otonom araçla olacak. Yani bugün bağlantılı araç var. Yani Enterprise'in filosunun yüzde kırkı bağlantılı. Ama otonom araç hayatımıza girdiğinde şöyle düşünün. Kazaların yüzde doksanı insan hatasından oluşuyor. Eğer siz bunu ciddi bir şekilde azaltabilirseniz ki yapay zeka, işte bilgisayar teknolojilerindeki gelişimle bu otonom araçların gerçekten şimdi seviye var, beş seviye var. Şu anda üçteler, dörde beşe çıkması bekleniyor. Bu sefer kazalar azalacak. Ve bu inanılmaz bir şey yaratıyor. Yani e, sigorta şirketinin bütün yapısı, sektörün yapısı değişecek. Şehir planlaması değişecek. Bugün Amerika'da yaklaşık bir buçuk milyar otopark alanı var. Siz otonom araç kullanmaya geçtiğinizde bunlar da daha az ihtiyaç olacak. Şehirleri planlarken daha farklı planlayacağız. Trafikte geçirdiğimiz zaman daha azalacak. Buna benzer çok ciddi değişimler var. Sektör olarak tabii bu bize yani bunları yönetimle ilgili de fırsatlar yaratıyor ama çok yakından takip etmeye çalışıyoruz.
Evet, e, sektör ve kamu işbirliğini ciddi oranda gerektiren bir e, dönemden geçiyoruz.
Doğru.
E, çok teşekkür ederiz. E, çok e, keyifli, verimli bir sohbeti. Çok değerli mesajlar aldık. E, tekrar teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, toparlamak gerekirse e, bugün mobiliteyi hem ekonomik e, hem de toplumsal boyutlarıyla ele almaya çalıştık. E, gördük ki bu sektör sadece araçlarla değil, e, davranışlarla, tercihlerle, sistemlerle ilerliyor. Her işte olduğu gibi. Özarslan Tangün'e katkıları için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.